Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, on on altı Mayıs haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili akrepler, önemli bir haftadayız, güzel bir haftadayız. Enerjiler değişiyor, yeni ay doğacak, Jüpiter burç değiştirecek ve tüm bunlar tabii bizim hayatımıza da yeni etkiler getirecek. Güneş Boğa burcunda ilerliyor. Salı günü on bir Mayıs'ta gece yirmi bir derece Boğa burcunda yeni ay doğacak. Evet, sizin için önemli bir yeni ay aslında. Özellikle doğum günü beş on beş Kasım arası olan akrepler veya yükselen burcu yirmi bir derece ve yakınlarında olan akrep burçlarımız için daha güçlü olabilir. İlişki dinamiklerinizde, ilişkilerinizle ilgili yeni adımlar olabilir, yeni kararlar olabilir, yeni gelişmeler olabilir. Evlilik kararları olabilir, ortaklıklar, işbirlikleri, yeni tanışmalar, arkadaşlıklar, partnerinizle ilişkilerinizin biraz daha güçlenmesi, eşinizle bazı belki birlikte yapacağınız faaliyetler, vereceğiniz kararlar olabilir. Neptün'ün güzel destekleri var bu yeni aya. Belki çocuk sahibi olmak isteyeceksiniz, ev, belki aşk hayatınızda evlenme kararı vereceksiniz. Eşinizle beraber romantik gelişmeler olabilir, güzel tatil planları yapabilirsiniz. İş birlikleri ve ortaklıklardan da belki yeni fırsatların karşınıza çıkabileceği güzel bir yeni ay döngüsündeyiz. Ve bu hafta Venüs artık İkizler Burcu'nda, Merkür de İkizler Burcu'nda. Tüm bunlar para kazanma alanlarını çok hareketlendiriyor aslında. Ticari konularda da çok aktiviteler var. Belki evliliğiniz ve eşinizle ilgili konularda da özellikle parayla ilgili ortak yatırımlarınız olabilir. Hani buralarda vereceğiniz bazı önemli kararlar var. Tüm bunlar gündeminizde olabilir. Bu hafta şans gezegenimiz Jüpiter burç değiştirecek. on dört Mayıs'ta Jüpiter Kova'dan ayrılıp Balık burcuna geçiyor. Jüpiter Balık'ta yönetici olduğu için çok güçlü, çok bereketli. Her alanda ve özellikle manevi anlamda, ruhsal anlamda, içsel gelişim anlamında çok verimlidir. Balık burcundaki bir Jüpiter size de çok güzel açıda olacak, su elementinde olduğu için. Evet, şimdi Jüpiter Balık burcunda aslında biraz farklı bir seyir izleyecek. Şu ilk etapta on dört Mayıs'la yirmi sekiz Temmuz arasında yaklaşık iki buçuk ay Jüpiter Balık burcunda olacak. Yaz aylarında büyük oranda bizi destekleyecek. Aslında hayatımızda biraz daha iyileşmelerin olmasını, biraz daha keyiflendiğimiz bir dönemi bekleyebiliriz. yirmi sekiz Temmuz'da tekrar Kova burcuna dönecek. Yıl sonuna kadar, yıl sonu itibariyle yirmi dokuz Aralık'ta Balık burcuna tekrar giriş yapacak. Bu sefer hızlı bir şekilde iki bin yirmi ikinin on bir Mayıs'ına kadar Balık burcunda bulunacak. Sonra hızlı bir şekilde Koç'a geçiyor Ekim ayına kadar. Ve yıl sonunda son kez Jüpiter yirmi sekiz Ekim'le yirmi Aralık arası Balık burcunun son derecelerinde hareket edecek.
Bu dönemde ilk etapta bu yaz aylarında yirmi sekiz Temmuz'a kadar olan dönemde Jüpiter balık transitinin belki ilk işaretlerini bir hissedeceğiz. Ee, bir fragman niteliğinde olabilir bu. Ama iyice bir etki veriyor. Ee, özellikle güneşiniz e, bal, e, e, ilk derecelerdeyse, yani Ekim'in sonlarında doğduysanız, yükselen burcunuz da sıfır ile beş derece arasında akrepse ilk etapta Jüpiter'in o güzel ışınlarını alacaksınız zaten. Her alanda şans getiriyor. Gelişme imkanları getiriyor. Hayata daha umutlu, keyifli bakacağınız, daha iyimser olacağınız bir dönem. Sezgileriniz artıyor, yaratıcılığınız artıyor. Aşk hayatınızda fırsatlar getirecek. Ee, büyük oranda yalnız olan birçok akrep iki bin yirmi iki sonuna kadar bir şekilde hayatında yeni bir aşk bulabilir, yeni bir ilişki imkanı bulabilir. Romantik konularda çok bereketli. Ee, sizi de tabii ki yaratıcılığınızı ve yeteneklerinizi arttırdığı için sizi iş hayatında da destekleyebilir. Ee, sosyal hayatınızı da geliştirebilir. Çocuk sahibi olmak isteyen akrepler de varsa bu dönemde gerçekten Jüpiter tam bir hani çocuklarla ilgili alanda da çok kısmetli. Ee, iki bin yirmi iki sonuna kadar olan süreçte artık çocuk sahibi olmayı e, bekleyebilirsiniz. Çocuklarınız varsa çocuklarla da ilgili iyi bir dönem. Onların gelişimi, eğitimi, çocuklarla ilgili sorunlarınızın çözümü veya onlarla ilgili beklentilerinizin daha olumlu ilerlemesi yönünde yine çok verimli, keyifli bir dönemde olduğunuzu da söyleyebilirim. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.